But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into the chaos.
Evet, cümleten selamünaleyküm kardeşim. Bugün Call of Duty Ghosts'un 4. bölümüne galiba ya da 5.
And somewhere in the middle of that battle was our father.
bölümüne, bilmiyorum kaçıncı bölümüyse ona hoş geldiniz. Cidden şu seriyi sıkıla sıkıla oynuyorum ve bitirmeye çalışıyorum.
We had to find him.
Like çok beğenirsiniz ya da abone olursunuz. Tadından yenmez kardeşim.
Weapons down!
Bizim çocuklar, bizim sucuklar.
You Viking? How can we help? Command needs more men on the front line.
Cephede Hernandez, Heş.
Okay, meet us by the command center. I'm gonna leave our dog with you. The rest of you are with me. Let's move out.
Köpeğimizi sizle bırakıyoruz. Hadi bakalım.
Command, this is Viking. Are you still there?
Bu ne ya?
Affirmative, Viking, but we're losing ground. We need you to help reinforce the beachfront.
Kardeşim kasma sorununu çözdüm.
On our way.
Allah'a şükür 2 bölümdür kasma sıfır sıkıntı.
Any word from Captain Walker's command post?
Negative.
Devam ediyoruz.
Defensive teams are holding that position. I'm sure he made it out, son.
Ama savunma timleri bölgeyi koruyor. Onun da koyacağından eminim evlat. Nereden evladın oldun lan ben sana? Gevşek. Bir mermi değişmesi nasıl?
Get on that gun and lay down fire! I'll direct CAS! Where's that air support?
Agalar.
A-10 drones are RTB at this time.
Lan.
It's going to take some time to get them back to you.
Savaşıyoruz.
Make it quick or we'll lose the beach!
Savaşıyoruz.
Right side, right side! Take out that helicopter!
Evladım niye geliyorsunuz? Ahmet.
Keep firing! Bring it down!
Oo, geberdik oğlum.
They're retreating! Enemy smoke! They're marking our position! Get down! Enemy artillery inbound! Hold on!
Agam ne oluyor agam?
Command, we have enemy birds on our position! What's the ETA on those drones?
A-10 drones are en route. ETA 30 seconds.
Aga.
We need those drones now! Incoming chopper! Get down!
Ne oluyor aga, ne oluyor?
A-10s are on station and ready for tasking.
Drones are ready to go! Waiting on you!
Ha.
Keep it tight. Down low. Hog, you come off, I need to
Oo, savaşa bak aga. Fena. Fena asıl. Ne güzel ya, böyle savaşalım işte oğlum ya.
Take control of the A-10 drone!
Biz ulan ne biz kardeş. Ben
Drones are ready to go! Waiting on you!
ya. Geriye çıkıyorum ki vurulmayayım.
Copy that, I'm off. I got the lock on the nine. Hog 1, I need a
Uçaklar. Ay, balkon yıkıldı. Ananı avradını. Balkon gitti. Yerlerdeyiz. Biz yine yaşıyoruz zaten. Acıları yürüyor, korkmuyoruz kardeşim.
Drone Control's defensive teams are reporting massive casualties and need assistance.
Pilotlar ne ara buraya geldi? Abi pardon SGT.
Roger that! Patch me through!
Aa, adam öldü.
We're surrounded on all sides! What's your ETA? We're moving through the trenches! Hang tight, we'll get there!
Aga ne oluyor aga?
All defensive units be advised. Friendlies are moving through the trenches toward drone control. Watch your fire.
That tower goes down, all drones go offline and we lose the beach!
Oğlum ne kötü nişan alıyorum var ya. Gözler kör galiba. Allah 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 Allah. Ne çalışmıyor değil mi? Aynen. Lan şunu adam sandım. Şu adammış mesela. Pardon adam dedim ama anlamıyorsunuz değil mi? O, oğlum adamların hovercraftları var ya.
Copy that. They've been informed.
Şuraya bak. Bizim de var.
Enemy tank pulling out of the hovercraft! No way that MG fighter's gonna through that armor!
Şuradan bir mermi alalım dayı.
Use the A-10 drones to take out that tank!
Çık çık. Eşşoğlu.
Okay, I need exit off south.
Tamam şey yani öldüm. Siz pezevenk. Üstüne üstüne geliyorlar. Şunu alalım. Ne bu silah ya. Eş burada. Ayda bu ne? O altında durunca hasar veriyor. Ah! Ah! Altında durunca vermiyormuş. Oğlum adamlar ateş ediyormuş bize. Niye haberim ya? Ayda. Hemen buradan tekrar bir hava saldırısı daha yapalım.
Hog 1, I got multiple north of your last target, about a click and a half.
Hemen şu önümüzü temizleyelim. Tamam güzel güzel.
There's still too many enemies near the tower! Use the drones again!
Ama başlayacağım ha.
Hog 1's in.
Önümüzü temizlesek yeter. Önümüzü temizledik en azından. Devam. Sıkıntı yok dayı. Sıkıntı yok.
Come on, let's move!
Başarılı bir görev için öldünüz. Tebrikler Eskel. Ne yapıyorsun baba? Daha doğrusu oğlum diyorum. Ananı avradını. Ya oğlum vurdunuz daha beni. Ya beni vurdunuz ya. Ah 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 ah. Oğlum.
That's the last of them. Let's move!
Bu onların sonuncusu muydu? Allah Allah. Nereden biliyorsun dayı?
Command, drone control is down.
Saydım mı ama yani?
Evac the injured.
All units, this is Command.
Hani sonuncu?
A-10 drone support is now offline.
Aa, saklanıyoruz. Buraya kaçıyoruz.
Fall back to secondary defensive positions.
Buraya kaçıyoruz oğlum biz.
I repeat, all units retreat from the beach.
Fallback falan diyorlar. Ben aşağıya okuyamıyorum arkadaşlar şu an çatışmada falan olduğu için de. Siz okuyun takılın yani.
Come on, move!
Ben çok şu an sadece adam vurmaya odaklandığım için altı okuyamıyorum. Onu bile zor yapıyorum yani gördüğünüz gibi. Hayda.
Dad's place is down the next street. Hurry! There's Riley!
Babamın mekanı sonraki sokağın orada olmalı.
Riley, come on, boy! Enemies!
Hayır orada, hayır hayır hadi oğlum.
End of the street! We got enemies fast roping from that helicopter!
Düşmanlar caddenin sonunda, helikopterden inen düşmanlar buraya geliyor. Devam.
Riley, go!
Hayda. Hayır yakala oğlum. Güzel, burayı da temizledik. Şimdi at ananı.
Enemies behind us! We gotta get inside!
Şerefsiz köpek.
Get inside!
Baba. Sen misin? Hayır sen misin?
Elias!
Hayır.
Dad! Up the stairs!
Baba. Yukarı çık. Baba.
We need to make sure Dad got out!
Baba. Oğlum çıktığından emin oldum biraz. Hadi ya.
Here, see if you can move under this thing. Let's go, let's go! Watch out! Shit, I can't get through! Just go upstairs and find Dad. I'll look for another way around.
Tamam. Yukarı çıktım da nerede? Ha. Hemen çıkalım dayı. Baba. Aa babam değil lan bu. Sen babam değilsin. Dolandırıcı piç. Bak yine ara sahnede yine 40 FPS'lere düştü. Çok değişik bir oyun. Hey! Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dayan. Dayan.
Logan! Shit! You're bleeding! Looks worse than it is. You're gonna be okay. Watch out!
Aha. Dostlar. Bizi kurtarmaya geldiler.
All right, get us out of here!
İşte geliyor özel harekat.
Hey, we're not going anywhere.
Calm down, kid.
Hey! We just saved your asses! Didn't need your help. The hell you didn't! Go it! All of you! We have to go back. Our dad's down there, and we're not leaving without him.
That's real admirable of you. But your father's not there anymore.
Dad, this whole time you were one of them.
Hayda.
You're a ghost.
Try the Ghost. That's your commanding officer. You boys have no idea how hard this was for me.
Lan babamız hayaletmiş lan.
But once I make a choice, there's no turning back.
Ghost'muş lan. <laughs> Ya böyle babanın amına koyayım yani gerçekten.
You and your brother still have a lot to learn, but you've passed all your tests.
Allah Allah. Neyin testi baba bu? Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya?
Welcome to the Ghosts.
We're ready. We won't let you down.
There's no way you ever could. I'm proud of you. Both of you.
That's all well and good. But what the hell are we gonna do about Rourke? Rourke. That's the guy hunting the ghost, right?
Yeah, he's good. Very good. And he knows how we operate.
But how's that possible?
He was one of us.
Bu Rourke dedikleri lavuk, yani bu Rourke dedikleri eleman, hani Ghost'ları hedef alan eleman bir zamanda Ghost'muş abi.
It was 12 years ago when the Federation's military threatened all of South America.
Ondan dolayı yani bir sonraki adımlarını tahmin edebiliyor az çok adamların.
Their leader, General Almagro, demanded all U.S.-born citizens be imprisoned or executed.
İlginç. Hikaye ilginçleşti. Yani açıkçası hikayesi zaten Call of Duty'lerin hikayeleri güzel oluyor genelde ama
It was Rourke who convinced Washington to let the Ghosts solve the problem.
ne bileyim abi yani o eski, anlıyorsunuz ne demek istedim.
The U.S. sent an invasion force to destroy the Federation.
Bu eski böyle Modern Warfare'lerin, Black Ops'ların verdiği tat yok ya.
Rourke led us to eliminate Almagro.
Yani bir tatsızlık var oyunda, böyle bir eksiklik var sanki abi.
But Rourke became obsessed with it. He talked of the man as if he were a bounty. And it was clear he would stop at nothing to claim that prize.
FPS 8'e düştü arkadaşlar. 10'a düştü. Hey maşallah. Güzel. Ya arada dediğim gibi ara sahnelerde çok bug oluyor böyle. Ha burada durdurayım bu arada. Bir sonraki bölümde devam edelim buraya. Böyle ben küçük küçük kısa kısa atıyorum videoları ki çok sıkılmayın abi.
To us, Rourke was a legend. The man could walk through hell.
Bir sonraki bölümümüz ben buradan çekmeye devam edeceğim tabi. Bunu da bir sonraki bölümde zaten ertesi gün hemen tek tek anladınız. Kapış. Hadi kaçtım. Görüşürüz.